Zeliha ne dedin?
Heh. Ne diyeyim ha, görmeyin mi dingildiğim? Mutfağı düzelteyim Ahmet, di. Ne diyeyim?
Ben ne ettim bilin mi? Gittim üç buçukçuya. Sana bunu aldım.
Aa, ne güzel.
La giden gün gördüm. Surfan eder olur. Dedim benim arvadım dedim böyle şey kullanmaz dedim ya. Gittim aldım.
Ya Mehmet ya, Mehmet, of ya Mehmet ya. Güzelmiş.
Ya oğlum tamam gevezelik etme tamam ya. Hayırlı olsun hadi güle güle kullan.
İyi, bunu aldın bari şu masanın üstüne de aladın.
Ne? Ya ben gitmişim. Besbüyük başımdan girmişim üç buçukçuya. Ya bunu al kullan ya. Yani masa üstünü boş ver bırak unut. Bundan mutlu ol yani.
Niye kızdı ki şimdi bu? Gene yerine film oldu. Sana kötü bir şey söyledim. Neyse güzelmiş. Yarısını da keseyim de anama götüreyim bari.